1869 yılının Ramazan akşamında İstanbul'daki Darülfünun'da, üniversitede yani, bilim insanları halkı aydınlatan, bilimin ışığını onlara yansıtan Ramazan sohbetlerini başlatmışlardı. Her akşam bir bilim insanı kendi alanında uzmanlığı gereği toplumla sohbet ediyor, insanları aydınlatıyordu. Biz de 154 yıl sonra Mahya Işıkları'nda bu kültürümüze sahip çıkıyoruz ve her akşam çok değerli bir bilim insanını konuk ediyor, onunla sohbet sürdürüyoruz. Bu akşamki konuğumuz Profesör Doktor Naci Görür. Hoş geldiniz sevgili hocam.
Hoş bulduk.
Sevgili hocam, en son İşte O Çocuk'la birlikteydik. Sizin hayatınızı konuştuk. Şimdi bilimi konuşalım. Bir bilim insanı olarak. Aziz Efendi 1869 yılının bir Ramazan akşamında dünyada meydana gelen değişikliklerden konuşmuşlar. İklimleri anlatmış, depremleri anlatmış. Bakın o yıllarda neler değişti hocam? Yani jeoloji biliminin ortaya çıkışıyla dünyada neler değişti? Neler yapıldı ve neler yapılamadı? Biz Türkiye olarak bunun neresindeyiz?
Yer bilimlerinde, yani jeoloji biliminde bu çok eskilere dayanır. Jeoloji biliminin esası. Ancak bizim ülkemizde 1950'lerden belki 1930'lardan itibaren bu yer bilimlerinin, jeoloji biliminin geliştiği, bütün dünyayla uyum sağladığı yıllar olarak kabul edilebilir. Asıl gelişimini 1950 yılında işte o dönemde Maden Tetkiki Arama Enstitüsü'nün kurulması, işte İstanbul Üniversitesi'nde, Teknik Üniversitede jeoloji bölümlerinin oluşturulması sonucu hızla dünyayla entegre olmaya başlamıştır. Bir de jeolojinin kendi içerisinde de tabii hızlı değişimler söz konusudur. Söz gelimi 1960 yıllarında levha tektoniğinin bütün dünyada gelişmesiyle, ki 1960'lı yıllar daha <laughs> yeni yıllar, bizim içinde yaşadığımız yıllar.
Evet. Çok yakın. Evet.
Tabii jeoloji bölümünün tüm karakteri, çehresi değişmiştir. Şimdi levha tektoniğinden önce yer bilimleri biraz statik çalışılmıştır, işlenmiştir. Yani herhangi bir bölgede hangi kayalar var, o kayaların yaşı nedir? Mesela bizim öğrenciliğimiz yıllarında da öyleydi. Biz bir anlamda yer bilimciyi böyle bir fotoğraf makinası gibi addederdik. Yani sen gidip gördüğün bölgeyi Aynen gelip jeoloji topluluğuna, diğer insanlara, meslektaşlarına anlatırdın. Yani ben herhangi bir bölgenin jeolojisini diyelim ki Türkiye Jeoloji Kurumu'nda sunarken yaptığım iş doğayı bir bakıma alıp o topluluğun önüne getirip onlara göstermek. Yani jeoloji emin olun bunun ötesine geçmezdi.
Bunu değiştiren plaka tektoniği mi oldu hocam?
Fakat evet, levha tektoniği ortaya çıktıktan sonra bu tamamen değişti.
Laf atıyor.
Bu kayaların, farklı kayaların nasıl oluştuğu, farklı kayaların birbirlerini nasıl üzerlediği, hangi ortamın ürünleri olduğunu, o ortamların zaman içerisinde nasıl yok olduğu, yeni ortamların nasıl var olduğu, yani dünyanın bir anlamda dinamik bir tasviri söz konusu oldu. Mesela levha tektoniğinden önce deprem bilimi de doğru dürüst bilinmiyordu. Yani fayların da anlamı, gerçek anlamı tahmin edilemiyordu. İşte bizim belki şanslı oluşumuz daha yaşımızın genç olması itibariyle bu jeolojideki devrimleri biz yaşamış olduk. Onu gördük. Ben bizlerin yaptığı jeolojiye o zaman ruhsuz jeoloji derdim. Ruhsuz. Kendi asistanlarıma veya öğrencilerime, meslektaşlarıma ruhsuz dememin nedeni kayayı kaya olarak görürdük. Kayayı bulunduğu konum itibariyle ve özelliklerini, görsel özelliklerine göre tanımlardık. Onu yapmış olmakla sanki jeoloji yapmış gibi olurduk. Ama sizin bir kayanın konumunu belirlemeniz, cinsini belirlemeniz, özelliklerini söylemeniz o bölgede o kayanın geliştiği ortamı, zaman dilimini, o zaman diliminde nelerin olduğunu onu anlatmıyor. Dinamik olayları anlatmıyordu. Çünkü biz bilmiyorduk o zaman da. Biz sadece statik olarak onu öyle tanımlıyorduk. Bu benim bu ruhsuz jeoloji işi de kendi meslektaşlarım arasında pek fazla tutmuştu. Çok etkin olan bilim adamları, başta bizim kürsümüzün başkanı olan Prof. Doktor İhsan Ketin, İstanbul Üniversitesi'nde Prof. Doktor Enver Altınlı, birçok hocamız, çünkü burada sayamadan unuttuklarım olur, o zaman da hata yapmış oluruz. Ama İhsan Ketin'le Enver Altınlı biri Teknik Üniversite'nin, biri de İstanbul Üniversitesi'nin kurucu duayeni diye söyleyebiliriz. Biz de Allah selamet versin, Sayın Celal Şengör daha genç bir bilim adamı iken aramıza katıldığında, yani 1980'lerde Türkiye jeolojisini levha tektoniği çerçevesi içerisinde değerlendirerek bütün dünyaya tanıtılmasında, anlatılmasında çok önemli rol oynadı.
Kayaç dediğimiz gördüğümüz ama onun altında bu arzın, dünyanın içinde yaşayan büyük bir şey var değil mi? Bir dinamik var.
Evet, şimdi bizde mesela bir kaya türü vardır.
Bu mudur ruhu?
Özellikle ofiyolit dediğimiz kayalar vardır. Ultrabazik kayalar. Şimdi bu kayalar Türkiye'de çok yaygındı. Bütün eski jeologlar bunu melanj derlerdi. Çok karma karışık bir yapısı olduğu için o kayaların melanj derlerdi. Ama melanj dediğiniz okyanus kabuğu kayaları, çökelleri bir bakıma. Yani o melanjın olduğu yerlerde bir zamanlar bir okyanus mevcutmuş. Açık okyanus. O okyanus kapandıktan sonra o melanjlar oluşuyor. Ve nerede okyanus kapanmışsa, tabii onlar tektonik olarak ilerliyor ama yani okyanusları siz bunlarla tespit ediyorsunuz. Biz o zaman bunu bilmiyorduk. Dolayısıyla yani okyanus nedir? Nasıl açılır? Nasıl kapanır? Emin olun 70'lere kadar doğru dürüst kimse bilmiyordu. Yani şaka gibi geliyordu. Şimdi biz o zaman bunu böyle tanımlardık kitabımıza. Altta metamorfik kayalar veya kireç taşı, onun üstünde ofiyolit, onun üzerinde de işte kum taşı, şeyl ardışımı, açık deniz şeyilleri falan öyle tanımlardık. İşte o kadar. Yani biz jeoloji yaptık zannederdik. Halbuki levha tektoniğinden sonra benim bu yaptıklarım bir fotoğraf makinesi. Ben yani resim çekmek yerine alttan üste bu dedim. Bilen bir adam ona baktığı zaman, bak kardeşim önce bu bölgede şu kireç taşlarının diyelim ki yaşı atıyorum Lias veya Jura. Jura'dan önce burası sığ denizel bir alanmış. Ama ondan sonra bu Lias'tan sonra o bölgede bir deniz kapanması söz konusu olmuş. Ofiyolitler bu kireç taşlarının üzerine bindirmiş. Daha sonra bu bölge derinleşmeye devam etmiş türbiditlerle. Ondan sonra da işte diyelim ki sığlaşmış, karaya dönüşmüş falan. O zaman dikkat ederseniz bir paleo coğrafyayı da işin içine sokarak kayalara bir ruh veriyorsunuz, bir anlam veriyorsunuz.
Arkeologların eski bir antik yerleşmede Tarihin derinliklerinde farklı farklı kültürlerin yaşam kurduğunu ortaya koyması gibi siz de baktığınız o bütün o kayaçlarda aslında dünyanın oluşumundaki bütün o kültürel tabakalaşmayı ortaya koyuyorsunuz, değil mi?
Aynen öyle. Yani şimdi bir jeolog taşlarla konuşan insandır. Gerçek bir jeolog.
Ne güzel.
Bu işi bilen adam. Yani ben onu hatta Anadolu kültüründe bu Lokman Hekim'e benzetirim.
Çok güzel.
Şimdi Lokman Hekim'i halk şöyle kabul eder. Her çiçekle konuşur. Her çiçek ona ben filan hastalığın şifasıyım dermiş. Lokman Hekim de o konuşma sonucu çiçeklerle alır, onlardan ilaç yaparmış ve merhem yaparmış ve halka verirmiş diye. Şimdi ben gerçek bir jeoloğu Lokman Hekim'e benzetirim. Biz de taşlarla konuşuruz. Şimdi başkaları için soğuk yüzlü bir kaya, bir taş parçası veya bir taş kütlesi, yani kırılmamış böyle dağda gözüktüğü şekilde bakarsan, üstüne tırmanırsan seninle başlar konuşmaya. Mesela karasaysa ben karasal ortamda oldum.
Müthiş.
Bir akarsu çökeliyim. İşte bu akarsuyun özelliği buydu, direnci buydu, enerjisi buydu. Şu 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 bölgelerden akıyordu. Dolayısıyla çakıllarıma bakarsan ben farklı farklı yerlerden geldiğimi görürsün diye bize olduğu gibi anlatır. Diyelim bir o akarsu çökelinin üzerinde diyelim bir kireç taşını gördüğün zaman denizel, ben denizel bir kireç taşıyım. Şu derinlikteki bir denizde tuzluluğu bu olan, ışıklı, çalkantılı, dalga sistemi bu olan bir denizde ben oluştum. Benim bulunduğum, oluştuğum yerde de inanılmaz canlı türleri vardı.
Müthiş.
Onları da içinde görebilirsin diye. Yani taş sana bütün gizlerini söyler.
Müthiş.
Sen o kayaya baktığın zaman artık kayanın üzerinde dolaşmıyorsun. Zaman makinasının içerisine girmiş, zamana doğru bir yolculuk yaptığını görürsün.
Bir yolculuğa çıkıyorsunuz değil mi?
Sen aslında taşla tırmanırken o sana üç boyutlu dünyanın nasıl olduğunu anlatır eder.
Müthiş. Bütün o yolculuğu yapıyorsunuz. Sevgili hocam, ben size boşu boşuna Anadolu bilgesi demedim. Lokman Hekim'den söz ettiniz. Çiçeklerle konuşuyor. Bakın siz de ne güzel taşlarla konuşuyorsunuz. Şimdi Kuzey Anadolu fay hattı geliyor. Doğudan alalım. Marmara Denizi'ne bir kolu giriyor. Peki Marmara Denizi bize ne diyor? Yani Marmara Denizi orada olmasaydı. Ki Marmara Denizi de parçalanıyor. Marmara Denizi bizim lehimize mi, aleyhimize mi? Orada olması.
Şimdi Marmara Denizi'nin paleocoğrafyasını ben yapan bilim adamıyım, yayınladım da onda. Yani Marmara Denizi Nasıl oluştu, ne zaman oluştu ve bugünkü duruma hangi koşullarda geldi? Bunu bilmek bir bakıma Kuzey Anadolu fayının o bölgedeki tarihçesini bilmek demektir.
Evet.
Onu anlamak demektir. Şimdi Marmara Denizi esasen Kuzey Anadolu fayı faaliyete geçtiği için oluşuyor. Yani Kuzey Anadolu fayı olmasaydı Marmara Denizi diye bir deniz de olmayacaktı. Bu Kuzey Anadolu fayı Bingöl Karlıova'dan başlıyor. İşte bizim Erzincan'dan, işte oradan Niksar, Erbaa, Tokat falan öyle Amasya, Mamasya, Bolu.
Erzincan, Tokat, Bolu.
Bolu'da ikiye ayrılıyor. Kuzey kolu doğrudan doğruya Düzce üzerinden geliyor. Marmara Denizi'nin içine giriyor. Marmara Denizi'nin içindeki kısım 160 kilometre. O Kuzey Anadolu fayı bu. O deniz içerisindeki kısmı. Yani Karlıova'dan Marmara'ya girdikten sonra çıkıyor, Gelibolu Yarımadası'ndan Yunanistan'a kadar gidiyor. Toplam uzunluğu 1600 kilometre. Marmara'nın içindeki uzunluğu 160 kilometre. Bugün en fazla korktuğumuz, deprem üreteceğini düşündüğümüz yer bu kuzey kol. Şimdi Bolu'da ikiye ayrılıyor dedik ya Kuzey Anadolu fayı.
Evet.
Güney kolu da normal Marmara Denizi'nin güneyinden işte Bursa üzerinden Balıkesir vesaire oradan geliyor Edremit Körfezi'ne ve oradan yine Ege'nin içerisine giriyor. Bu da güney kol.
Ayrışmasaydı da tek bir fay olarak devam etseydi daha mı büyük depremler olurdu? Bu ayrışma, bu doğuda gördüğümüz tek fay hattındaki büyüklükteki depremlerden bizi rahatlatıyor mu? Yani güç kaybediyor mu büyüklük anlamında?
Yani tabii biraz stres bölünüyor. Bir kısmını kuzey kolu alıyor, bir kısmını güney kolu alıyor. Mesela bugün biz kuzey kolda stresin aşırı birikmiş olduğunu, önce orayı kırıp rahatlaması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet.
Benzer şey güney kol içinde söz konusu olacak. Bir fay eğer ikiye bölünüyorsa orada birikecek stresi de, yani Anadolu levhasının hareketine bağlı oluşan, gelişen stres de faylara bölünüyor demektir.
Evet.
Yani o yönlü öyle düşünebiliriz. Şimdi bu Kuzey Anadolu fayında bir özellik var. Depremleri doğudan batıya doğru taşıyor.
Evet.
Biz ona Depremlerin migrasyonu diyoruz, göçü diyoruz. Şimdi dikkat ederseniz 39'da Erzincan depremi oldu. Ondan sonra işte 42, 43, 44, 57, 67, 99, 99'da Gölcük'e geldi. İstanbul'un kapılarına dayandı. Şimdi bu 39, 42, 43, 44, 57, 67, 99 dediğimiz zaman demek 7 tane 7'nin üstünde veya 7'ye yakın deprem üretti. Enerjisinin büyük bir kısmını boşaltıyor. Şimdi bu da doğudan batıya doğru. Yani Erzincan, Niksar, Erbaa, işte Abant, bilmem Adapazarı, Gölcük, Kocaeli diye. Şimdi bu şunu bize gösteriyor. Kuzey Anadolu fayının herhangi bir yerinde bir deprem olursa oranın batısı bir sonraki deprem için hedef haline geliyor.
Hazırlan. Evet.
Şimdi çok enteresan bir şey burada söyleyeceğim. Halk bunu gözden kaçırdı. Ben söyledim ama şimdi 99 depremlerinin olacağı şimdi bugün gibi biliniyordu ve söylenildi. Özellikle 67 senesinde Adapazarı depremi olunca yer bilimcilerin önemli bir kısmı, bunlardan biri de Allah selamet versin sağsa MIT'de Nafi Toksöz hocamız yazdığı bilimsel raporlarda Kocaeli'nde şimdi asıl büyük deprem beklenecek, oraya dikkat edilmeli diye yayınlar var.
Çok önemli. Evet. 60'lı yıllarda.
Evet, 70'li yıllarda yazıyor.
70'li yıllarda.
67 depreminden sonra, Adapazarı depreminden sonra yazıyor bunu.
70'den sonra.
Ve bu bilim dünyasında biliniyor.
Yani 20 küsur yıl sonra da gerçekleşiyor.
Evet, gerçekleşti. Şimdi sadece o değil. 97 yılında Rothstein diye bir Amerikalı, bizim rahmetli Aykut Barka içinde burada büyük bir deprem beklentisi olduğunu, stresin anormal derecede yükselmiş olduğunu, dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor 2 yıl önceden. 2 yıl önceden 97 yılında.
Evet.
O da yetmiyor. 97 yılında yine Zürih ETH Üniversitesi ile bizim Teknik Üniversitede yapılan araştırmada da o bölgeye özellikle işaret ediliyor. Şimdi yani o bölgede depremin Olacağı, beklenildiği bilinen, söylenen bir şey bilim dünyasında. Bizim nesil olarak, Türk milleti olarak eğer kendi bekamızı devam ettireceksek bizim bu depremlerle bir şekilde baş edebilmemiz lazım. Onun da tek yolu deprem dirençli yerleşim alanları yaratıp bu deprem korkusunu üzerimizden atmak olacak.
Bu deprem dirençli alanlar yaratmak konusunda İstanbul'da ama her yerde binalar. Siz taşlarla konuşuyorsunuz. Ne güzel anlattınız sohbetin başında sevgili hocam. Bütün o yapıyı görüyorsunuz. Şimdi şu andaki İstanbul'da görüyorsunuz bütün o jeolojik yapısını. Bir reçete yazsanız nereden başlarsınız?
Her aklına esen burada bu tür işler yapıyor.
Yani İstanbul müteahhit cenneti olmasın.
Olmasın, olmasın yani. Ve belediyeler de ruhsat vermesin. İmar ve iskan vermesin. Çok zorunlu hallerde kontrollü bir şekilde bu verilebilir ama İstanbul'a ne insanları getirelim ne de buralarda her boş gördüğümüz yere bina yapalım. Bir de İstanbul'u cazip hale getirecek yatırımları buraya getirmeyin. Ne diye bunları yapıyoruz da daha fazla nüfus celbediyoruz? Bu bilim dışı bir iş, akıl dışı bir iş.
Evet.
Yani deprem bekleyen bir kentte bunlar olmamalı.
Evet.
Üstelik de bu tür yatırımlar suyumuzu da tahrip ediyor. Bak yarın su deprem kadar önemli bir problem olarak karşımıza çıkacak. İstanbul 20 milyonu kaldırmaz. Hele bunu 25 milyona götürürsen burası yaşanmaz yani.
Bu İstanbul'u, Marmara bölgesini göç yeri olarak artık görmemeliyiz. Tam tersi diyorsunuz.
Evet.
Buradan.
Teşvik edip Anadolu'ya göndermeniz lazım. Anadolu'da da işte yatırım alanları oluşturarak, iş imkanları vererek, sanayiyi taşıyarak ve oraya da bu ekibi, ekipmanı gönderirken devletin teşviğini, devletin gücünü, şefkatini de vatandaşın arkasına koyup oralara göndererek hem Anadolu'yu kalkındıracaksın hem de İstanbul'u rahatlatacaksın.
Peki sevgili hocam, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi her zamanki gibi o bilgi kişiliğinizle, yer bilimcisiniz, jeologsunuz ama çok güzel siz söylediğiniz Lokman Hekim gibi <laughs> bu ülkenin bütün o yapısıyla, taşlarıyla, dünyanın oluşumundan beri süregelen bütün o kayaçlarıyla konuşa konuşa onların anlattığını bize aslında aktarıyorsunuz. İyi ki varsınız. Işığınızı üstümüzden hiçbir zaman eksik etmeyin sevgili hocam. Sizinle geleceğimiz daha da aydınlık olacaktır.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Ve yine bu akşam bilimin çok farklı bir alanında yer bilimiyle, jeolojiyle harika bir sohbet gerçekleştirdik. Sevgili hocam Profesör Doktor Naci Görür sayesinde. Her zaman yaptığım gibi bizleri aydınlatıcı, uyarıcı, geleceğimizin daha güzel olması yönünde o güzel diliyle, anlatımıyla aydınlattı. Bu sohbeti YouTube kanalımda her akşam saat 18'de Mahya Işıkları'nda seyredebilirsiniz. Bu sohbet ve bunun gibi daha nice güzel bilim insanını. Bu düşüncemi hayata kazandırmada bana katkıda bulunan Petrol Ofisi'nin YouTube kanalından da yine her akşam saat 18'de Mahya Işıkları'nı seyredebilirsiniz. Yarın akşam yine bilimin bir başka alanında, bir başka bilim insanının ışığında Mahya Işıkları'ndaki sohbette buluşmak umuduyla. Hoşça kalın.